Lillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala Tabibina Muhammed. Sallu ala Şefi'ina Muhammed. Bizleri yoktan var eden Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamberimiz, rehberimiz, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam olsun. Bildiğiniz üzere bu gün, bu ayda, bugün de iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a inanan kulları için Efendimiz'i yeryüzüne göndermiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın dinini, Allah'ın kitabının içindeki emir ve yasakları bizlere uygulayışını göstermek için bir beşer, yani bir insan olarak Allah Celle Celaluhu bizlere göndermiştir. Bugünkü konumuz ise Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında vefa kavramı nasıl bir yerdeydi? Onlardan bahsedeceğiz inşallah. İlk önce vefa kelimesini bir açıklayalım şöyle. Vefa, yapılan iyiliği unutmama, yapılan iyiliğe daha güzeliyle karşılık vermek demektir. Peki bu vefanın karşılığı nedir? Çünkü her kelime zıttıyla kaimdir. Vefakar insanın karşılığı nankörlüktür. Nankörlük yani geçmişte kendisine güzel ve iyilik yapılmış insanları göz önünde bulunmayan tiplere nankör denir. Nankör yani inkar eden demek. Yapılan iyiliği unutmak demektir. Şimdi gelin isterseniz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında vefa duygusunu güzel güzel kıssalarla inşallah özetleyelim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yetim olarak amcası Ebu Talib'in yanında kalıyordu. Malumunuz o zamanlar annesi ve babası vefat etmişti. Ebu Talib'in eşi Fatıma Hatun Peygamberimizin bakımını üstlenmişti.
Fatma Hatun da Mekke'den daha sonralarda Mekke'den Medine'ye hicret etmiş ve Müslüman bir kadındır. Medine'de vefat edince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu kendi gömleğiyle kefenliyordu. Kendi namazını kıldırıp kendi defnetti. Mezarın başında bir süre bekledikten sonra sahabeler soruyorlar. Ey Allah'ın Resulü, neden Fatma için üzülüyor musun? Fatma Hatun vefat etti diye üzülüyor musun dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Fatma Hatun benim annemden sonra annemdir dedi. Kendi çocuklarından beni ayırmadı dedi. Ben ona gömleğimi verdim çünkü cennette o gömlek kendisine cennet elbiselerden bir elbise olsun diye verdim. Buradan anlıyoruz Peygamber Efendimizin geçmişte yetim olarak Fatma Hatun'un yanında kalırken yaptığı iyilikleri unutmuyor. Bu tam anlamıyla bir vefa örneğidir. Başka bir kıssada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Hatice annemizden bahsetmek istiyorum. Hatice annemizle Peygamber Efendimiz evliyken Peygamber Efendimiz o zamanlarda vahiy gelecek, 40 yaşına basacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çoğu zaman Hira mağarasına gidiyordu. Orada Rabbi ile buluşmak istiyordu. Hazreti Hatice validemiz hiçbir zaman neden ya Resulallah eve gelmedin demedi. Çünkü eşine itaat ediyordu. Peygamber Efendimiz aynı şekilde Hazreti Hatice'ye hürmet ediyordu. Muhabbetle, sevgiyle bakıyordu. Çünkü Peygamber Efendimizin yaşayışı tam Kur'an yaşayışıdır. Daha gelmeden bile ayet-i kerime bak. Ve âşiruhunne bil ma'ruf diyor. Hanımlarınıza Allah için güzel, güzel davranın. Hanımların da kocaları hakkında kocalarınıza diyor itaat edin. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o Hira mağarasında kalırken Peygamber Efendimiz'e Hazreti Hatice yaşı da büyük. Hazreti Hatice Hira mağarasına yemek getiriyordu Peygamber Efendimiz'e, ihtiyaçlarını karşılıyordu. Kimi zaman Peygamber Efendimiz yarı yolda Hazreti Hatice'ye ey Hatice'm yorulma ben geleyim diyordu. Bazen de Hazreti Hatice annemiz, validemiz Peygamber Efendimizin yanına kadar geliyordu. Hira mağarası da dağlık, yolu da engebeli bir yol, taşlı. Ama Hazreti Hatice hiçbir zaman of demedi. Götürmem demedi. Fedakarlık etti çünkü. Hazreti Hatice vefat ettikten sonra Peygamberimiz daha sonralarda Hazreti Ayşe ile validemizle evliyken diyor benim Hatice'm bir başkaydı. Buradan da anlıyoruz Hazreti Hatice'nin önemini. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine unutmuyor.
Vefa duygusuyla yine Hazreti Hatice'yi anıyor. Diyor benim Hatice'm bir başkaydı. Buradan anlıyoruz Peygamber Efendimizin hayatında vefa duygusu nasıl bir yerdeydi. Peygamber Efendimizin hayatından daha kendimize çok ders çıkarmamız lazım. Kendi hayatımıza nakşetmemiz lazım. Çünkü bu dünyaya bir geliş amacımız var. Ne diyor ayet-i kerime? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Diyor ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Ayet-i kerime diyor bunu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde ne diyor? Namaz dinin direğidir diyor. Namaz. Hazreti Ayşe validemizle evliyken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz gecelere kadar, ayakları kabarıncaya kadar namaz kılıyordu. Hazreti Ayşe validemiz dayanamadı, sordu. Ey Allah'ın Habibi, ey Allah'ın Resulü! Allah senin işlenmiş ve işlenmesi muhtemel olan günahlarını affetmiştir. İbadet için neden kendini bu kadar yoruyorsun dedi. Peygamber Efendimizin cevabı çok müthiş. Ne diyor? Ey Ayşe, ben Rabbime şükreden bir kul olmayayım mı? Buradan anlıyoruz. Namaz bir görev değil kardeşlerim. Namaz bizim Allah'ın nimetlerine şükrümüzdür. Bir de gelin namazın ne zaman farz kılındı? O zaman da neler yaşanıyordu? Bir onlara bakalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zaman boykot yıllarıydı. Müslümanlara ızdırap çektiriyorlar. Müslümanlar Allah'ın Resulüne gelip diyorlar, bize Allah için dua etmeyecek misin? Çok sıkıntı çekiyoruz. Hiçbir müşrik Müslümanlarla ticaret yapmıyordu. Hazreti Hatice de o zamanlar bütün servetini dökmüştü boykot yıllarında. Müslümanlar çok daralmış. Hazreti Peygamber o kadar sıkıntı çekiyordu ki o zamanlar. Biz de dünya hayatında küçük bir şey oldu mu nereye gideceğimizi, hangi kaba sığacağımızı bilmiyoruz. Peygamber Efendimiz nasıl dayandı? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki cihan serveri nasıl dayandı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl dayandı? Ondan sonra yine ümidini kaybetmiyor. Diyor belki Taif'te bir adamı, bir insanı Müslüman ederim. Taif'e gidiyor. Taif'te de onu taşlıyorlar.